Her hastalığı yapan bir kurttur. Yazık ki onu görecek elimizde alet yoktur. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Ahenkli bir düzen içerisinde, belirli bir şekilde ayarlanmış olan sesler, insan ruhu üzerinde çok derin tesirler yapar. Kansızlığı gidermek için bal yiyiniz. Kalp çarpıntısına karşı kişniş yiyebilirsiniz. Omurgalarınızda ağrı varsa piliç suyu içiniz. Karaciğerinizi çalıştırmak için karnabahar yiyebilirsiniz. İdrar söktürmek için kereviz yiyiniz. Tansiyon yüksekliğine karşı kabak suyu içiniz. Kalbinizi güçlendirmek için elma yiyiniz. Göğüs hastalığından şikayetiniz varsa badem yiyiniz. Üzerine bal şerbeti içiniz. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma.